Merhaba arkadaşlar, yeni Clash Royale videoma hoş geldiniz. Bugün lig yolunda kendi birinci destemle devam edeceğim. Birkaç videodur bu desteği değiştiriyorduk. Korumaları çıkartıyorduk, <laughs> feda diyorduk. Yerine bir kere Boss Haydut, bir kere İskelet Kral, bir kere İskelet Fıçısı aldım. Hepsinde güzel oldu sayılır ama ben bu orijinal halini daha çok seviyorum. İlk maçımıza geçelim. Intrusive geldi karşımıza. Şöyle bir Tesla atalım. Tomruğu mecbur atacağım yoksa gelip bir kere vurur. Yine de vuracak mı lan? Tamam, tam denk geldi. Şimdi fark ettim ki karşıda Topçu Kule varmış. En sevdiğim. Bir çete bırakalım bakalım ne. Birinci deprem mi oynuyorsun? Normal kule olsa bu kadar vuramazdı. Tamam, hemen bir korumalar da bırakalım. Tamam, bir şok. Buz ruhu tam olarak yetmez. Gerçi o da bizi sağlam vuracak ya. Gerçi güzel güzel. Eşitlendik de adam kule bilincinin zaten düşük olduğu için eşitlendik. Adam bizden daha çok vurdu. Ama çok iyi bir birinci oyuncusu değilse, birinci deprem oyuncusu değilse alırım diye düşünüyorum. Fişekçi atarsa direkt alev topunu basacağım. Basmayacağım, birinci atacağım onun yerine. Hatta şöyle bir alev topu atalım. Fişekçi. Ha iyi. Hemen bir çete de bırakalım. Amacım soldaki cadıyı rahatlatmak. Bir korumalar. Cadı iskelet çıkar artık be. Tamam, sağdan vurduk. Bir şey diyeyim mi? İyi kurtardı. Onların bir tanesi iki kere vurur diye düşünüyorum. İskeletlerde öyle oluyor. Aynen. Tamam, güzel. En azından bir sağlı sollu vurmuş olduk. Ki bir dahakine evrimli cadımız da gelecek. Bu kadar hasarı bu arada ben çok fevri oynadığım için aldım. Biraz daha dikkatli oynasam almazdım. Sağlı sollu gideyim diye aldım. Topçu kule birliği olduğu için biraz daha rahat davranıyorum. Şimdi cadıyı çıkarsam mı diye düşünüyorum. Cadıyı çıkartalım. Nasılsa kolay kolay öldüremeyecek. Şunu hemen bir alev topu. Şunu kaçıracağım diye bazen o kadar korkuyorum ki. Sağ bir çete. Sola korumalar artı binici yapacağım. Tamam, depremi de kullandı. Bizim de Tesla'mız döndü. Bu arada bir şey diyeyim mi? Adam iyi savundu. Tamam, bir alev topu daha atalım şu fişekçiyi öldürelim. Amacım şu an cadıyı yaşatmak. Sağdan bir çete daha.
Tamam, Tesla'mızı yine döndür. Hatta sağdan bir korumalar. Sağdan bir binici. Onu oynattırmamaya çalışıyorum da. Tamam güzel ya. Cadımız da iş yapar orada. Aa sağ Tesla yetiştirmiş lan. Binici bir tane vur. Binici bir tane daha vurursun. Tamam sağdan soldan da cadı vuruyor. Şuraya bir cadı bırakalım. Sen şöyle bir gel. Şuna bir tomruk atmak zorundayım. Tamam güzel oldu. Vuramadı. Sağdan bir çete. Tesla'sını yanlış çıkardı. Hemen bir binici atalım. Tamam maç bizde ya. Emojimizi atabiliriz. Bu arada diyebilirsiniz çok fevri oynadım. İksini çok boşa harcadım. Topçu kule birliği olduğu için oynadım. Çünkü destemizde hem çete var, hem korumalar var, hem cadı var. Yetişemez adam hiçbir türlü. NDRV geldi karşımıza. <clears throat> Clash Royale. Senden rica ediyorum. Artık bana şey gönderme. Bak uzakta kaldı gördün mü? Ya harca eksilere gitsin ya. Harcamayınca ne oluyor sanki? Adam mega atıyor hepsini öldürüyor zaten. Ne oynuyorsun lan sen böyle? Cadı onlara biraz eritirsin be. Şu kraliyet aletini öldür bari. Tamam. Ulan o biri ölseydi hiçbir şey atmazdım da. O ikisi çok vurur. Bir de çete bırakalım. Tamam çok hasar yemedik. Bir iksir harcamak zorunda. Tesla olmasa Tomruğu bırakırdım şunlar biraz vursun diye ama Tesla var. O yüzden bırakmayacağım. Onu öldürecek zaten evet. Şimdi şövalye hiç kullanmamışım. Şövalyeyi bırakalım. Bir şöyle bir korumalar. O fişekçi kuleye dokunacak, yapacak bir şey yok. Al işte. Şu Pekka iyice bir yaklaşsın. Oraya alev topu çok güzel gidecek. Hemen bir çete. Cadıma vurma, cadıma vurma, cadıma... Cadıyı kurtardık mı? Geç kaldım ya. Eli döndüreyim derken tomruk bırakalım. Eli döndüreyim derken güzelim evrimi cadıyı yem ettik. Ben yine tepki veremedim, lanet olsun. Yapacak bir şey yok, vursun. Biz de hemen bir binici bırakalım. Bakalım nesi var. Hiç binici bırakmadık.
O kadar mı? O kadar cevabım varsa bir dahaki de ben onu tomrukla birlikte bırakıp güzel bir hasar veririm sana. Şuna bir korumalar bırakalım etrafını sararak. Tamam, güzel. Soldan bir cadı. O umarım vura vura sol tarafa geçmez. Ya senin Allah bin belanı versin ya. Hepsini bir de alabilir miyiz? Çok güzel oldu bu. Hemen bir şövalye. Tomruğu atacağım ya. Lan cadıyı nasıl gördün? Şövalye önde. Cadıyı niye gördün ya? Tamam, Pekka gelene kadar o kraliyet hayaletini hallederiz. Şöyle bir çete bırakacağım. Sonra bir cadı. Şu kraliyet hayaletini vurmanız lazım ama. Şövalye bıraktım. Lütfen fişekçiye vur. Fişekçiye bırakma bak. Fişekçiye vurmaya devam et. Tamam, bir tomruk. Sonra hemen bir binici. Şöyle bir de alev topu atsam. Ha, adam bir tane daha vur lan binici. Cadı da hala yaşıyormuş. Keşke korumaya çalışsaydım. Şöyle bir çete bırakalım. Bir şövalye. Şöyle bir tomruk. Ya fişekçi tomruğa niye tek yemiyor mesela? Yesin abi ya. 3 iksirlik kart yesin ya. Allah'ın belası yesin. Bir de koruyacak mı onu? İyi koruyamadı bari. Tamam, bir cadı. Yine bir çete. Şövalyeyi döndürmeye çalışıyorum. Tamam, hasar. Şunu hemen bir alev topu. Geri sek. Tamam, güzel oldu bu. O çarpma bak kullanacak. Şöyle bir korumalar atalım. Sonra bir Tesla. Tamam. Onu tahmin ettim de Tesla geç gidiyor. Şöyle bir tomruk bırakalım. Bak geldi cadıma vurdu yine Allah'ın belası bak. Tamam, cadı ölmedi. Çok güzel. Hemen şöyle bir alev topu. Çete de bırakacağım. Çok güzel. Kuleye vuramadık. Olsun. Tamam, arkadan çıkacağım yine. Gerçi adama yaklaştık ya. Bizim alev topumuz da var. Adamın büyük büyüsü yok. Şöyle bir Tesla bırakalım. Şöyle bir tomruk. Şövalye. Bir alev topu. Fişekçinin gelmesini istemiyorum. Fişekçi gelince canımı yakıyor çünkü. He, öyle mi diyorsun? Gel bakalım şöyle. O seni kurtarmaz ama. Şöyle bir de korumalar. Bir şövalye. Cadıyı koruyalım. Hemen bir binici. Zaten farkı açmışız. Hemen şöyle bir alev topu. Fişekçiye gelirse çok iyi olur. Geldi. Maç bitti. Binici bir tane vur. Emojimizi atalım. Uf, güzel maçtı.
O ne lan? Adam kullanıcı adına sayı yazmış sadece. Bu sefer başlamak istemiyorum ama. Allah Allah başladı. Tamam, sağdan bir çete bırakalım biz de. Soldakini korumalarla hallederiz. Bol şans. Kart atmadan önce demen lazım onu bak. Madem centilmenlik yapıyorsun kart atmayacaksın. Korumalar bırakalım. En gıcık olduğum şey ya. Tamam, sağdan bir binici binici. Bak dokunuyorum, git artık binici. Soldakini de şövalyeyle hallederiz. Zıplamadan. Tamam, güzel. Felaket olması pek hoş olmadı ama biniciye geç çarpması da var ya. O da var. Gerçi ona şeyimiz tek atıyor. Alev topumuz. Kuleye yanına attığı zaman onu değerlendiririz. Önce bir tomruk atalım. Birazdan kuleye de vurmasın. Tamam, kuleye vurmasını engelledik. Güzel. Çok iksir harcıyormuşsun gibi geliyor bana ama. Biz de daha adamı vuramam. Ya bak ben artık söyleyecek kelime bulamıyorum. Bak şövalye de sola çıkardım. O şimdi sağdan patır kütür vuracak. Şöyle bir test atalım da bari. Daha az vursun. Of of. <clears throat> Teşekkürler mi dedi o? Niye öyle bir şey yaptın ki? Ona bir tomruk atsak. Tamam vursun zaten sağ taraftan da yedik. Ben teşekkürler denilince daha maç bitmeden emoji atılınca biraz geriliyorum. Tamam chat halleder onu. Hatta bir de korumalar atalım. Biliyordum o altı yiyeceğini. Korumaları o yüzden attım. Tamam güzel, o gelip vuramaz kuleye. Şimdi megasını kullansın. Hatta ona megasını kullandırtalım. Bir binici bıraktım. Felaketini kullandı. Tamam bir cadı. Ben şöyle bir Tesla bırakalım. Şövalyemi şeye saklayacağım. Neydi onun adı? Mega'ya. Allah'ın belasının ismini bile zikretmek istemiyorum. Tamam bir korumalar. Şimdi bir şey diyeyim mi? O büyücünün önüne kesinlikle Mega gelecek. Bir binici bırakalım. Soldan bir cadı. Bir tomruk bıraksam. Sonra bir şövalye bıraksam. Tamam güzel savunduk sayılır. O sağ tarafa atlayabilir mi bilmiyorum. Umarım atlayamaz. Atlayamadı, tamam. Şunu hemen bir alev topu. Sağdan çete. Bak aslında adamı güzel yakaladım sayılır. Ama Mega'sı kurtardı. Onu atacağını biliyordum. O yüzden hemen bir şövalye de bırakacağım. Yoksa onlar gelip kuleye vurur. Chest'e çalışsın biraz. Ya adamın ilk mega attığında bu hasarı yememiş olsak çok daha iyi bir durumda olurdum da.
Şu halet de çok bozuyor beni. Sağdan bir cadı bıraktım. Şöyle çete bıraksam korumalar gibi iş yapar mı? Mecbur tomrukla bırakacağım. Bir binici bırakalım. Sonra bir şövalye. Binici git bir tane kuleye vur lan. Vurdu da binicinin bu çabası pek işe yaramaz. Ya şu büyücünün kalkanı bir kırabilseydim. Bir şeyler yapardım da. Şöyle bir tomruk bırakalım. Kuleye atlama. Tamam, bir şövalye hemen. Bunu aslında iyi de oynuyoruz. O ilk başta hasar yemeseydim var ya. Şunu hemen bir alev topu. Tamam, çok güzel. Hemen bir çete artı binici. Mega biniciyi bıraksaydım be. Binici aslında iyi durumda sayılırım ya. Şöyle bir şövalye. Sonra bir Tesla. Sonra bir korumalar, korumalar, korumalar. Şuna bir tomruk. Sonra çete. Çete, çete, çete. Heh, tamam. Önüne bir şövalye. Hemen bir alev topu. Tamam, çok güzel. Evrimsiz. Hemen bir binici bırakacağım. O binici her türlü gidip bir kere vurur diye ümit ediyorum. Ama felaketini döndürdü. Tamam, bir Tesla bırakacağım önce. Benim adamı yenmem lazım. Hemen bir şövalye. Bir alev topu. Çok güzel. Sonra bir korumalar. Bir tomruk daha. Bir çete. Umarım büyü atmaya akıl etmez. Bit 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 bit. Ya Allah bin belanı versin. Bak emoji atma. Emoji atma. Neredeyse antisin. Hatta antisin de diyebilirim. Emoji atma. Utanmaz. Utanması da yok bunların ama. Neyse. Rodrigo geldi karşımıza ve umarım Mipekka'yı ve Mega'yı aynı anda kullanmıyorsundur. Hemen görmek istiyorum. Çünkü sonradan hayal kırıklığına uğruyorum. İyi bari. Şimdi soldan bir şövalye, sağdan bir cadı. Şövalye de keşke geriden atsaydım. Çarpmam varsa tamam, hemen bir çete. Şövalye bir de Valkür alman lazım ama ya. Bir kere daha vur. Şöyle bir korumalar bırakalım. Biz hasarı neyle vurduk lan adama? İyi vurmuşuz ha. İki kere vurur o. Tamam, çok güzel. İlk attığımız binciyle vurduk galiba. Soldaki Morpheus olması lazım. Biz de emoji atalım.
Bir binici bırakacağım yine. Mini Pekka bırakacak ama.
What up? Over here.
Ya Allah bin belanı versin ama artık sen yeter ya. Yine hem mini Pekka'sı var hem megası var. Ne yapayım lan ben bu adama? Ya beni videoda bağırttırıyorsunuz ya, yazık ya. Hemen bir şövalye, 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 cadıma gelme. Tamam. O arkadaki özellik bassa da işe yaramaz. Her türlü öldüreceğiz onu. Alev topunu tabii ki şunu hemen atacağım. Yoksa o benim canımı çok sıkıyor. Ne atacaksın? Valkür atacak tabii ki. Adamın evrimli cadım o kadar çok cevabı var ki. Korumaları mecbur çıkartacağım. Şu biraz yürüsün. Sonra şöyle atalım. Korumalar ilginç bir şekilde, hiç beklenmeyecek şekilde şeye karşı çok güzel çalışıyor. Valkür'e karşı. Şöyle bir gel bakalım. Ona başka bir şey atmaya gerek kalır mı? Gerek kalmaz. İki kule birden çalışıyor. Şöyle arkadan bir cadı bırakalım. Tamam, emoji atıp durma be kardeş, tamam. Çarpma falan bir şey atacağım mı? Ha, yıldırımı var değil mi bunun? Tamam, hemen bir binici. Başka bir şey atmayacağım. Alev topu da atacaktım da. Valkür çok bozdu. Şöyle bir de Tesla bırakalım. Tesla bıraktığımız için birazdan şey yiyeceğiz. Koçbaşı. Evet. Korumalar. Valkür öl artık. Lütfen. Şuna bir çete bırakayım. Hemen bir binici. Hala öndeyiz. Ama onlar da güzel vurdu hatta. Binici git bir tane vur lan. Tamam, çok iyi. Ama artık dikkat etmem lazım. Cadıyı kulenin yanından çıkartmamam lazım. O yüzden hasar yiyorum. Şuna şöyle bir korumalar. Açıya bak, gitti şeyi gördü. Tamam, bir daha kuleyi görmesin. Cadıyı da görmesin. Hemen bir binici atacağım. Buna baskıda kalmam lazım. Mega evrimli mi gelecek? Git vur lan binici. <laughs> Ağla. Ağla. Bir alev topu bir tomruğa gidiyor. Ağla. Emojimizi atalım. Emojimizi bir daha atalım. Lan! Bir daha atalım. <laughs> En son yendiğimiz Megacı şerefine. Pardon, son kazandığımız maçın şerefine. Mega'nın şerefine olmaz. Şurada iki tane küp açalım. Adamda bir de mini Pekka vardı. Valkür vardı. Yani her türlü antiydi bize. Şu soldaki küpten başlayalım. İki yıldız verme be. O kadar işkence ediyorsun. İki yıldız verme artık. Rica ediyorum sana.
Bir küp daha açalım. Yok. Elle işkence edecek. Aa, güzel. Efsane verdi en azından. Destemiz bu şekildeydi. Kendi orijinal birinci destem. Kendi yaptığım birinci destem yani. Köprü spam'a karşı çok iyi. Her türlü Pekka destesine karşı çok iyi. Şey hariç, yıldırımlı olanlar hariç. Normalde Pekka destelerinde yıldırım olmaz gerçi ama oyun sağ olsun benim karşıma yıldırımlı Pekka destelerini çıkartıyor ki ben anti olduğumu sanıyorum. Bir anda adam yıldırımı çıkartıyor, kulem gidiyor. Onun harici bence güzel deste. Artık alışa alışa Mega Şövalye'yi de yeniyorum. Mega Şövalye'ye karşı zaten şövalye cevabımız var. Onun haricinde korumalarla da bir tık oyalayabiliyoruz. Lazım değilse başka kartına Tesla da iş görüyor. Yani sevdiğim bir deste. Biraz atak olarak zayıf gelebilir ama kart toplayıp birinci atınca güçlü bir atak oluyor. Kule alabiliyorsunuz. Ben oynamayı seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.